Merhaba arkadaşlar, Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Bugün kimyada karışımlar, çözeltiler ve heterojen karışımları işleyeceğiz. 2-3 bölümden oluşacak bu konu. Şimdi birinci bölümüyle başlayalım. Çözelti. Bir maddenin başka bir madde içinde gözle görülemeyecek kadar küçük tanecikler halinde dağılarak homojen karışım oluşturması olayına çözünme denir. Elde edilen karışıma da çözelti denir arkadaşlar. Çözeltiye birkaç örnek verirsek hava, lehim, 14 ayar altın, kolonya, deniz suyu çözeltiye örnek verilebilir arkadaşlar. Altta bir doğru sınıflandırma var. Daha iyi görebilmemiz için. Benzin, mazot çözeltidir arkadaşlar. Sis kümesi aerosoldur. Ayran süspansiyondur. Aerosol süspansiyon ne diye soracak olarsınız. Aerosol bir katının veya bir sıvının gaz ortamı içerisinde dağılmasıdır. Süspansiyon ise herhangi bir sıvı içerisinde katı bir maddenin çözünmeden kalmasıdır. Yani bir fazın diğer faz içerisinde dağılmasıyla elde edilen heterojen karışımdır. Çözeltilerle ilgili bilgilerimiz ise çözeltinin kütlesi çözücü ve çözünenin kütleleri toplamına eşittir. Çözeltiler homojendir, heterojen değildir. Katısı ile dengede olan çözeltiler doygundur. Dağıtan ve dağılan fazlara geldiğimizde ise arkadaşlar, dağıtan ve dağılan fazlar nedir? Onu bir açıklayalım. Karışımlarda bulunan bir terimdir arkadaşlar. Örneğin tuzlu su örneğinde su dağıtan fazdır, tuz ise dağılan fazdır. Karışımda hangi madde çok ise genelde dağıtan faz odur. Yanda bir tane örneğimiz var arkadaşlar. Dağıtan, dağılan faz olarak ayırmışım. Örnek olarak vermişim. Sıvı sıvı alkollü sudur arkadaşlar. İkisi de sıvıdır. Sıvı katı tuzlu sudur arkadaşlar. Katı katı bronzdur. Dağıtan ve dağılan fazlara vereceğimiz örnekler de bunlardır arkadaşlar. Birinci bölümümüz burada bitti. İkinci bölümümüzde görüşmek üzere. İkinci bölümümüzde ise iki fazlı bir karışımları işleyeceğiz ve oda koşullarında hazırlanan karışımların hangileri emülsiyon oluşturur? Onlara bakacağız. Kolloidlere bakacağız. <clears throat> Çok güzel derslerimiz olacak sizle beraber. Şimdiden görüşmek üzere. İyi dersler, hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Karışımlar, çözeltiler ve heterojen karışımlar dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız diğer dersimizde en son dağıtan ve dağılan fazlara açıklamıştım. Şimdi ise iki fazlı bir karışımı falan açıklayacağım size. Mazot su iki fazlı bir karışımdır arkadaşlar. Bunu da böyle bilin. Emülgatör, yağ ve su gibi karışmayan iki maddenin birbiri içinde homojen bir görünüm alması için dışarıdan ilave edilen maddelere emülgatör denir. Emülgatörler için ise şunları bilmemiz gerekir arkadaşlar. Şunları bir kağıda not alalım. Gördüğünüz gibi artık yazılı sisteme geçtik. Siz de bir kağıda not alın artık bunları lütfen. Emülgatörler için ise şunları bilmemiz gerekir. Kimyasal katkı maddeleridir. Faz ayrılmasını engellemek için kullanılır. Kullanım alanlarından biri ilaç sanayidir. Şurada arkadaşlarımız yanlış yazmış. Kullanım alanlarından yazmış. Orası kullanım alanlarından olacak.
Dağıtan ve dağılan fazı sıvı olan heterojen karışımlara emülsiyon denir. Heterojen karışımların faz ayrılmasını engellemek için kullanılan katkı maddelerine emülgatör denir. Bir maddenin başka bir madde içinde ince taneli olarak dağılmasıyla oluşan heterojen karışımlara kolloid denir. Kolloid demişken arkadaşlar şunları bilmekte fayda var. Kan kolloid karışımı örnek verilebilir. Katıların bir sıvı içinde dağılmasından meydana gelen kolloid sisteme sol denir. Emülsiyon için ise şunları bilmek gerekir arkadaşlar. Su, mazot, su, benzen emülsiyondan oluşur. Dağıtan fazı sıvı, dağılan fazı katı olan heterojen karışımlar ise süspansiyon denir. Suyun yarı geçirgen zar aracılığıyla derişimin düşük olduğu ortamdan derişimin yüksek olduğu ortama doğru geçişine ozmos denir. Sabun köpüğü kolloid karışımı örnektir. Arkadaşlar ikinci dersimiz de böylelikle bitti. Karışımlar, çözeltiler ve heterojen karışımlar ile ilgili verebileceğim notlar size bunlar. Bu notları iyi çalışın ve soruları iyi çözün, iyi anlayın, bol bol soru çözün. Diğer derslerimize görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin, iyi çalışmalar.